Korkma, Korkma. Sönmez, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin, milletimin yıldızıdır parlayacak. O, o benimdir. benimdir, o benim, benim milletimin bir ancak. Çatma, kurban, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana, sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. helal. Hakkıdır hakka hakkı tapan milletimin istiklal Ben ezelden beridir hür yaşadım hür yaşarım Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim bendimi çiğner ben aşarım Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar Benim iman dolu göğsüm gibi serhatim var Ulusun korkma Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek kişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün, Altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun. İncitme, yazıktır yatanı. atanı. Verme, dünyaları Verme. alsan da bu cennet, cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın, cennet vatanın uğruna kırık, olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak Heda. toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin Heda. tek vatanından Heda. beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli o, o zaman, zaman bez dile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhum mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen yani sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır. Hür yaşamış bayramın hürriyet, Haqqıdır. Haqqa tapan milletimin istiqbali.